Merhaba. Bir önceki videoda parçamızı kesmiştik. Şimdi de e, senkronizasyon iptalleri yapmamız gerekiyor. Yani spindle senkronizasyonu ve Z eksen senkronizasyonunu kapatmamız gerekiyor. Bunun için tekrardan bir M C O eklememiz gerekiyor. Makine kontrol süreci ekle diyerek önce Z eksen senkronizasyonumu kapatıyorum. Daha sonra da spindle senkronizasyonumuzu kapatacağız. Açık olan değerimizi kapalı olarak seçip direkt olarak hesaplattırıyoruz. Evet. Z eksen senkronizasyonunu kapattık. Şimdi de spindle senkronizasyonunu kapatmamız gerekiyor. Makine kontrol süreci ekle diyerek genel sekmesinin altında bulunan spindle senkronizasyonumuzu seçip S bir S iki Spindle and Face senkronizasyonunu kapatıp varış onayını evet olarak bırakıyoruz. Hesaplattırıp çıkış yapıyoruz. Evet, şimdi de Z eksen senkronizasyonu ve spindle senkronizasyonunu kapattık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.